Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Orta Anadolu'nun bitki örtüsü olan Bozkır'ın en gür, yılın en gür aylarından biri, yani Mayıs'ın sonu. Biraz bitki örtüsünden bahsedeceğim. Görüldüğü gibi ot çeşitliliği bakımından çok zengin olan bölgemiz iklimin de vermiş olduğu etkiyle gözümüze fazla görünmese de aslında çok canlı bir bitki örtüsü var. Evet, tipik Orta Anadolu bitki örtüsü, kengel, keven. Uzaktan bakınca dağlar boş görünse de dediğim gibi ot çeşitliliği ve hayvan çeşitliliği oldukça fazla. Mesela yırtıcı kuşlar, tilki, kurt, yılan çeşitli yılanlar, çeşitli sürüngenler hepsini barındırıyor. Hatta son yıllarda domuz popülasyonunda büyük bir artış var. Şimdi görünmeseler de yükseklerde domuz sürülerine rastlamak mümkün. Ot çeşitliliği bakımından belki de Karadeniz bölgesinden bile daha zengin bir bölge var aslında. Şöyle baktığımız zaman çok çeşitli otlar var. Bu canlılık Temmuz'un başına kadar sürecektir. İşte mantarlar da var. Mantar. Görüşürüz arkadaşlar.